Herkese merhaba. Tam bir makineyle beraberiz bugün.
Evet.
Tam bir makine yani.
Bu sefer makine.
Makine yani. Hani böyle elektrikli o bu falan değil.
<laughs>
Bildiğin makine. Ee, bizi biraz bekleten bir makine. Ama sonunda hemen şurada. Böyle kolumu da çok oynatmıyorum.
Tabii.
Yalın dedi ki kolunu oynatma abi, arabayı kesiyorsun dedi böyle.
Aynen. Ben de böyle yapacakmışım.
Tamam.
Öyle dedi. Böyle.
Böyle burada araba. Ee, top sende.
Şimdi otomobil, özellikle Avrupa otomobil kültüründeki en önemli fenomenlerden bir tanesi G T I. Aslında G T I kelimesi, hani takısı ilk Golf'te karşımıza çıktı bin dokuz yüz yetmiş dörtte, yetmiş altıda özür dilerim. Ee, sonra Peugeot'lar da G T I adını kullanmaya başladı.
Bu arada neyi fark ettim? Farkında mısın? Arabanın adını söylemedik biz. Hani makine falan dedik ama e, Honda Civic Type R.
Evet.
Yani orayı da söylemedik yani. Herkes anlar diye hani sanki şey gibi oldu ama.
Ya zaten bilen biliyor.
Tamam.
Orada problem yok.
Görmüşler midir?
Görmüşlerdir.
Tamam.
Ee, G T I dediğimiz şey de aslına bakılırsa erişilebilir sportif otomobil. Genellikle B ve C segmenti hatchback'lerin daha güçlü motorlarla bezenmiş, biraz da süspansiyonları sertleştirilmiş versiyonları aslına bakarsan.
Şekli de böyle hafif böyle daha küçük.
Ufak tefek dokunuşlar aslında temelde bakıldığında, ama bazıları biraz abartılı olabiliyor. Özellikle bundan önceki Civic Type R nesli bayağı bir uzay aracı falan gibiydi. Yani Honda seviyor böyle şeyleri.
Evet.
Ee, şimdi biraz daha sakinleştirdiler tasarımı.
Şeyde görür müyüz bunu? Ee, Ağustos'ta bu arada Japon Fest var yine. Geçen sene katıldığımız zaman bu defa Ağustos sıcağında olacak.
İsteriz onu da.
Ee, büyük bir ihtimalle böyle yanacağız o gün ama e, ortalığı da yakarız gibi görünüyor yani.
Bilmiyorum. Neyse. Ee, sonuçta Avrupa pazarında özellikle bu otomobiller e, çok satmaya başladı. İşte Golf G T I, işte önce iki yüz beş G T I, sonra yüz altı, iki yüz altı, üç yüz altı G T I'ler.
Hı hı.
E, sonra Golf'ün R'ları falan da geldi. Onu da biraz daha upgrade ettiler bu arada. Önce R otuz iki geldi filan.
Hı hı.
Neyse. E, hemen hemen her Avrupalı markada böyle güçlü bir versiyonla karşılaştık. Sonra buna Japonlar da eklendi. Tabii herkes G T I'yi kullanmıyor, kullanamıyor. Farklı isimlendirmeler başladı. E, Honda burada Type R adını kullanıyor. Ve Type R'ı biz birkaç nesildir Türkiye'de görüyoruz. Bu otomobil son nesil. Bu aslında on birinci nesil Civic'in hatchback'inin, ki Türkiye'de satılmıyor hatchback, onun Type R'ı. Ve Type R da e, geçen yıl yirmi beşinci yaşını kutlamıştı. Hani bir, bir geçmişi de var, yok değil. Yani yeni çıkan bir şey de değil. Zaten Honda tutkunları bizden çok daha iyi biliyorlardır.
Tabii, çok daha iyi biliyorlar tabii canım.
Tarihçisini, ıvır zıvırını filan. E, tabii canım.
Onların kulüpleri mulüpleri her şeyi var.
Şimdi bir hatchback aslında bu otomobil, fakat uzunluğu enteresan çünkü dört bin beş yüz doksan dört milimetre. Yani normal C serisi, işte C segmenti sedanlar uzunluğunda neredeyse bir hatchback'ten bahsediyoruz. Çünkü biraz arkaya doğru yayılıyor.
Uzat.
E, aks mesafesi de iki bin yedi yüz otuz dört milimetre. E, günümüz C segmenti otomobillerinden farklı değil. Ama tabii bu otomobili geliştirirken e, sportif anlamda iyileşmesi, iyileşmesi için çok şey yapılmış. Mesela gövdenin arka kısmı rigidliği yüzde on beş daha arttırılmış.
Tabii süspansiyonda özel bir sürü çalışma var vesaire. E, gövdede bir önceki nesle göre çok daha fazla yapıştırıcı eleman kullanılmış hafiflik sağlamak amacıyla. Alüminyum bir e, kaput var. Normalden, yani metalden yüzde kırk daha hafif. Bagaj kapağı reçineden yapılmış. O da yüzde yirmi beş daha hafifmiş vesaire.
Ha, güzel, enteresan.
Çok uğraşmışlar bu otomobille ve bin beş yüz kilogramın altında bu otomobilin ağırlığı. Bir problem var. O da şu, sadece elli tane gelecek bu yıl. Onlar da satılmıştır zaten.
Oo, bitmiştir onlar.
Fiyatını da burada söyleyeyim rahat rahat. üç milyon üç yüz elli bin lira. Şimdi bu güçte bir otomobil için ve Honda için düşündüğünde bu fiyat yüksek gelebilir insanlara ama yani bu otomobiller özel otomobiller. Hatta içinde sağ tarafta yolcunun karşısında hangi şasi numaralı Type R olduğu da yazıyor.
Bu arada dört de deselerdi o elli tane gene satılacaktı.
Bunlar özel abi.
Sesi nasıl sesi? Var ya.
Abi o kadar değil ya. dört silindirli makineden güzel ses çıkarmak çok zor bir iş. Bak burada e, Mercedes A kırk beş A M G'yi anmak gerekiyor. Hani öyle bir ses mühendisliği, işte valfli egzozlar falan yapmadığın müddetçe e, öyle çok şaşalı bir ses gelmiyor, özellikle normal kullanımda. Üst devirlerde evet bir şeyler var ama e, Japonların buradaki önceliği şey tabii, e, daha yüksek performansı nasıl elde ederim?
Neyi istiyorum biliyor musun?
Yani.
Hani buradaki e, peşrevi bitirip bir an önce kullanalım. Hani bir an önce onu bir görelim.
Ya şimdi ısındı ya araba, ben biraz ondan <laughs> işte arabanın içi sıcak biliyorsun.
<laughs> Çünkü bu, bu tarz makinalarda senin tarzını biliyorum ben.
E, ondan biraz serinleyelim istiyorum.
Hani daha daha daha
Ya bir de manuel, bak şimdi Yalın da burada. Yalın hep şey der, abi ne zaman manuel araba gelse senin kullanım tarzın değişiyor.
evet onu biliyorum. Daha şu köşeden çıkarken şey böyle hani hani kafa böyle daha bir önde gidiyor senin.
Ben seviyorum onu, seviyorum onu.
Hani bir an önce yola gireyim.
Çünkü vites de değiştiriyorsun ya, daha fazla konsantre oluyorsun otomobil kullanmaya. O benim çok hoşuma gidiyor.
Aha, be, kapı kolu nasıl?
Otomatikte gidiyorsun, öyle bir şey olduğu yok.
İyi mi?
Ha?
Kapı kolu. İyi mi?
Ona, ona sen bakacaksın. <laughs> Tamam hadi test ediyoruz.
<laughs> Hadi test edelim şunu. Halit, Civic Type R içindeyiz.
Evet.
Bir bayram çocuğun neşesi görüyorum gözlerinde, <laughs> ellerinde.
Nihayet manuel bir şanzıman.
Manuel, evet.
Ve güzel bir şanzıman bu arada, onu söyleyeyim.
Yani seni böyle gördüğüm zaman ben de mutlu oluyorum.
<laughs> Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, evet.
Ben bir taraftan otomobili inceliyorum. Ben, bu arada ben ilk defa biniyorum arkadaşlar. Ee, teste gelene kadar aracı görme şansım var. Baksana hareketleri, el hareketleri, el hareketleri. Ah, tavanda şey yok ki onu koyacak bir... E, yoksa görmeniz lazım da öyle el hareketleri.
Değil mi?
Belki görmüşlerdir ya. Evet, işte bu.
Ta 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 diye bak. Patinaja düşüyor hemen ama ya.
Ama ama patinaja düştü. Evet, niye?
Çünkü bizim asfaltımız maalesef çok kaliteli değil.
Tutu, tutunmadı yani bayağı.
İç mekan bizim bildiğimiz e, sedanla çok çok yakın. Ama senin önünde bir tane Type R diye bir şey var.
Ve burada bir numara var.
O numara yok sana.
Civic R yetmiş iki doksan iki.
İşte o şasi numarası. Bu otomobil yetmiş iki, yedi bin iki yüz doksan ikinci Type R üretilen.
doksan ikinci Type R. Aa, güzel.
Böyle şeyleri çok seviyorum ben. Özellik katıyor otomobile.
Ben de.
Yani normal Civic'ten ne farkı var iç mekanın? Ee, bir kere vites topuzu özel. Alüminyum gördüğün gibi. Bunun bir tane problemi var.
Çok uzun süre güneşte kaldığı zaman elini dokunduramıyorsun, böyle <laughs> sıcak ısınıyor.
Ha evet.
Tabii. Ama direksiyon güderi çok güzel, kaymıyor, etmiyor. Aşırı ısınmasını da engelliyor. O açıdan güzel. E, kırmızı koltuklarımız var. Yarış koltuğuna çok yakın. Benim vücuduma çok iyi oldu bu arada. Belimi, sırtımı çok güzel destekliyor. Çok keyif aldım.
Ben de beğendim. Kırmızı paspas bende de aynı. Hani bildiğin şey, buradan düğün salonuna gidiyoruz gibi falan hissediyorsun.
Aynen ya.
Ee, çok estetik ayrıntılar var. Fakat bir de çok sıradan, mesela şu kapı kollarının içleri falan, yani çıtayı bir böyle bir böyle koy.
Evet yani.
Arası yok yani. Enteresan olmuş o.
Ya genelde G T I'lerde, yani G T I ve benzeri hani bu tip otomobillerde rastladığımız bir şey o. Normal otomobili alıp birkaç tane özellik ekleyip aynen devam ettiriyorlar.
Mesela şunun daha farklı olmasını falan bekliyorsun.
Ama onun işte maliyetler, zaten otomobil ucuz bir otomobil değil. Parayı kaput altına, hani şasiye falan harcıyorlar böyle otomobillerde. Üst yapıya pek para kalmıyor, onu söyleyeyim ben sana. Type R bir önceki neslinde hatırlarsın İstanbul Park'ta en hızlı önden çekişli otomobil rekorunu kırmıştı mesela.
Evet.
Gerçekten Japonlar bu işi hani iyi yapıyor. Yani spor otomobil dünyasında e, adamların haklı bir ünü olduğunu kabul etmek lazım. E, diğer taraftan bu kadar gücü ki üç yüz yirmi dokuz P S ve dört yüz yirmi Newton metre tork var bu otomobilin motorunda.
Çok iyi.
iki litre turbo makina.
Çok iyi.
Bunu tamamen ön tekerleklere aktarmak e, ciddi bir kumar bana göre. Dikkat et, birçok marka artık bu güçlere geldiği zaman dört tekerlekten çekişe geçiyor.
Dört, dörde, dörde dönüyor aynen.
Yani o riski kimse almıyor artık. Çünkü e, eğer asfalt iyi değilse, mesela bu otomobilin Türkiye basın lansmanı İstanbul Park'ta yapıldı. Arkadaşlarımız çektiler, yayınladılar vesaire. Herkes öve öve bitiremiyor. Evet ama oradaki asfalt bizim bu yollardaki asfaltla aynı değil.
Or- orası özel bir asfalt yani.
Orada tutunuyor otomobil. Gerçekten tutunuyor.
Şurada iki kere tutun mu diye şurada. Yani.
Ben bir gündür kullanıyorum. Hani tutunmayan o kadar çok yer var ki. Ee, bu otomobilin suçu değil bu arada. Ee, yani tamamen bizim zeminimizle ilgili ve bu zemine ki lastikleri de çok iyi bu arada. Michelin Pilot Sport dörtler var hani ve özel geliştirilmiş bu otomobil için. Ee, çok yumuşak, çok çabuk ısınıyor. Dolayısıyla çok çabuk tutunmaya başlıyor aslına bakarsan. Fakat bizim asfaltımız maalesef ki sadece bizim kullandığımız buradaki asfalttan bahsetmiyorum. Ee, şehrin farklı yerlerinde de aynı dertleri yaşadım. Şehir içi fark etmiyor. Bir tek otoyolda hani derdin yok. Zaten onda altıncı vites aa diye gidiyorsun ya, orada sıkıntın yok.
Tamam. Bu da onun için değil zaten.
<laughs> Evet yani onun için değil. Ama şey bak, şunu söyleyeyim. Motor üzerinde gerçekten çok çalışmışlar. Subap zamanlamasından tut bilmem neyine kadar. Ee, ve motorun alt devirleri de çok dolu. Onu çok beğendim. Özellikle denedim. İşte mesela beşinci vites elli ile giderken bin beş yüz devrin altında kalıyorsun. Basıyorsun. Mantıklı bastığın zaman gayet güzel yürüyor. altmışı biraz geç, altıncı vites. Hatta yapayım ya. <laughs> Anlatıyorum ama. Şimdi otuz yedi otuz altı ile gidiyoruz. Bak şu anda bin üç yüz devir civarı falan olsa gerek. dördüncü vitesteyiz. otuz altı kilometre.
Evet.
Bak hiç aksırma, tıksırma vesaire bir bekleme yok. Hemen yürümeye başlıyor. Ee, normalde yüksek performanslı, ha.
Böyle bir böyle bir böyle bir titreme mitreme yok.
Şimdi yüksek performanslı turbo motorlarda genelde alt devirlerde böyle bir boşluklar falan olurdu eskiden biliyorsun. Onları yendiler artık. O işler bitti. Bu onu gösteriyor aynı zamanda. İyi bir mühendislik var kaputun altında. O kesin. Yani söylenecek bir şey yok. Bu arada şeye de dikkat ediyorsun. E, vites düşürürken ben ara gaz veriyor, otomatik veriyor. Ben yapmıyorum. Beni o dertten kurtarıyor. Ha, başka bazı markalarda da var bu.
Güzel.
Güzel çalışıyor ama. Gerçekten güzel çalışıyor. Bunun da mantığı şu arkadaşlar. Heel and toe dediğimiz hareket bu. E, yüksek devirlerdeyken vites düşürürseniz e, tekerlek devri, motor devri, şanzıman devri birbirine uyum sağlamadığı için e, çekiş tekerlekleri kilitlenebiliyor. Bu hem size performans sürüşünden bahsediyorum. Zaman kaybettiriyor, denge kaybettiriyor, parçalara zarar verebiliyor. Bunun için normal kullanımda, hani bu tip kullanımlarda hani ayağınızla, ayağınızın parmakları ile frene basarken topuğunuzla da bir gaz verirsiniz e, vites düşürürken. O, o sizin yerinize bu sistem yapıyor ve çok güzel çalışıyor. Gerçekten çok güzel çalışıyor. Altı ileri manuel şanzıman özel çalışılmış. E, spor otomobillerde böyle kemikli geçmesi de istenir ama bu öyle değil. Çok güzel geçiyor. Yolları kısa ama biraz daha kısa olsaydı daha da keyifli olurmuş. Ee, o, o tip örnekler var çünkü. Daha önce kullandığımız bazı otomobillerde. Fakat beğendim yani şanzıman bilek hareketiyle neredeyse vites değiştirebiliyorsun.
Hı, güzel.
Bu hoş bir şey. Ee, performans olarak baktığında sıfırdan saatte yüz kilometre hıza beş nokta dört saniyede geliyor. Bu asfaltta gelemez. Unut.
Hı.
Çünkü patinajda kalacak.
Patinajda kaldın zaten vakit süre zaman kaybedeceksin.
Ee, tabii o zaman e, beslemeyi kesecek, bilmem ne yapacak falan filan. beş nokta dörde ulaşmak çok zor.
Peki bu otomobil pist rekorunu kırar mı şeyde?
Bence kırar.
Kırar mı?
Kırar. Kırar yani. Şimdi teknolojik bir otomobil, hani iyi geliştirilmiş bir otomobil dedik. Sürüş modları var. Eko yok.
<laughs> Yok artık olmasın yani.
<laughs> Konfor var. Tabii tabii. Şimdi biz zaten konforda gidiyoruz.
Konfora bile gerek yok bunda ya.
Yok ama kon- zaten konfor dediğim bu işte. Yani. Ee, şu anda bak konfordayız. Gördün mü böyle güzel. Günlük güneşlik hava falan. Şimdi spora geçtik.
Bak, kırmızı geldi.
Biraz daha sertleştik. Tabii tabii kırmızı geldi. Süspansiyon da ayarlanıyor burada. Sonra bir tane daha şey var. Kişiselleştirilmiş. Burada bütün ayarları sen yapıyorsun kendine göre. Yani direksiyonundan e, işte ne derler, nasıl söyleyeyim sana, bu ara gaz hikayesine kadar bile ayarlıyorsun. Onun bile modları var.
Şey gibi değil miydi bu? Bilgisayarda otomobil oyunları çıktığında kendine göre bir otomobil yap, kişiselleştir.
Evet. Zaten bak direkt direkt şey değişti.
Ekran değiştir.
Ağırlıklı olarak R plus, plus R denilen versiyonda şu anda kişisel ayarlar. R, orada burada ayrı bir düğme. Bu biraz pist kullanımı için aslına bakarsan. Burada e, E S P'yi vesaireyi de devre dışı bırakabiliyorsun. E, ve bunu bu tip yollarda devre dışı bırakmamayı öneriyorum.
Asfalt kalitemizden dolayı.
Hı, E S P'den bahsediyorsun.
Elbette. Elbette. Ve şu devir saati hani R'daki şöyle yan gidiyor.
Hı hı.
Honda S iki bini hatırlatırım herkese. Orada da böyleydi. E gide işte geçmiş zaman olur ki.
Ey, ey.
Ee, direksiyon çok sertleşiyor bu R Plus'ta. Sport'ta da bir miktar sertleşiyor zaten. Direksiyon demişken ee, beğendim. Direksiyonun yönlendirmesi başarılı. Yani bir G T I'de olması gerektiği gibi. İyi yapmışlar. Tamam, birazcık bir hani biraz daha iyi olabilirdi his açısından söylüyorum bunu. Bu arada ben tekrar normale döneyim abi.
Evet, çok sarstı çünkü.
Evet. Şimdi spordayız bu arada. Biraz hafifledi. Yani direksiyon yönlendirmeleri başarılı. İtirazım yok. Zeminle ilgili bilgilendirme de var. Biraz daha ee, sosu arttırılabilirdi diyeyim. Yani daha iyi, bir tık daha iyi direksiyonlar var bazı otomobillerde ama buna razıyım. Yani burada bir problem yok. Özellikle hangi e, tekerleğin patinaja düştüğünü falan direksiyondan hissedebiliyorum ben. Benim için bu çok önemli. Süspansiyon sertliği olarak baktığında konforda bile sert ama zaten öyle olması gerekiyor. Bu bir G T I aslında.
Ay, karakteri bu zaten bunun hani.
Karakteri bu. Bu, bu otomobil bunun için yapılmış bir otomobil. Dolayısıyla bundan şikayet edemez kimse. Şikayet ediyorsan alma kardeşim derler adama. Ee, ama hani sporta geçtiğinde hani böbrek taşı düşürenlere tavsiye edilir pozisyona geliyor açık söylemek gerekirse. Ee, bak mesela gaza basıyorum, bak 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 patinaj gene, görüyor musun?
Patinaj ama hep patinaj ya.
Evet. Yani yapacak bir şey yok. Baksana sürekli önde ben şey hissediyorum burada. E bir de bozuk zemin böyle zıplamalı hoplamalı ya. E, otomobilin yörüngesini kaybetmeye başlıyor yazık ya. Ama bu otomobilin suçu değil, bak altını çizer, çizerek söylüyorum. Piste çıktığında mermi gibi gidiyor bu otomobil. Virajda falan yaslanırsın, her şeyi yaparsın. Ama bizim yollarımızda yazık. Ha ama şehirde tamam, otoyolda yani düzgün zeminli, iyi tutulan yollarda bu otomobilin tadına doyum olmaz.
Yani her, her, her yüklendiğinde şey çünkü patinajı kalıyor araba.
Evet maalesef. O yüzden hep yedirerek gaz vermek gerekiyor maalesef. O zaman da tadı kaçıyor tabii bir, bir miktar. Vites değiştirme göstergesi de var. Hatta sesli de uyarıyor seni. Ya sarı oluyor, kırmızılar yanıyor filan. Ya bunlar, bunlar, bunlar keyifli şeyler.
Artık değiştir diyor.
yedi bin devir çeviriyor makine maksimum zaten. Sevdim mi bu otomobili genel olarak sevdim. Ama yeteneklerini kullanamıyorum.
O da, o da Türkiye yollarından kaynaklı bir durum.
Aynen öyle. Bu arada bu otomobil e, normalde C hatchback ya bu. Normalde beş kişiliktir otomobiller.
Hı hı.
Bu otomobil dört kişilik. Arka koltuğun ortasına bakarsan orada bardaklıklar olduğunu görürsün.
Hı.
Ve emniyet kemeri vesaire de yok.
Ve bardakta kolçak olarak gelmiyor.
Koltuk kafalığı da yok.
Oraya gömülmüş.
Gelmiyor. Direkt oraya. Evet evet. Oraya gömülmüş vaziyette.
Buraya kimse oturmasın demişler.
Aynen öyle. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Yeter abi. Yani.
Genelde bu otomobil alacak olan dört kişi de binmeyecektir.
Ne yapacaksın yani?
iki kişilik.
Abi tabii canım.
Bu arada frenlere gelmek lazım. Brembo. Kocaman kocaman. Nefis.
Daha ne olsun.
Yani performans çok güzel. E, dozlaması da hiç fena değil. Ya bu açıdan bak diyorum ya, iyi bir otomobil yapmış Honda. Gerçekten iyi bir otomobil yapmış. Yani e, G T I gözlüğüyle baktığın zaman Civic Type R olmuş abi. Bu arada maksimum hızı çok önemli. Saatte iki yüz yetmiş beş kilometre hızla çıkabiliyor.
Peki bir soru sana.
Tabii.
Ee, içten yanmalı son Type R mıdır bu?
Doğru.
Değil mi?
Aynen öyle.
Ah be.
O yüzden de tam klasik olacak otomobil yani.
Evet abi tam, tam kol al bunu kullan, bu dursun bir yerde.
Aynen aynen. Bak ne kadar bum bum diyor.
Evet ya. İçten yanmalı son Type R.
Bak bak bak.
Evet abi.
Abi bir şey yapmıyorum, yarım gaz ya.
Oo.
Oo, sürekli abi abi tutunamıyorum abi diyor.
<laughs> Ama dediğim gibi çok lastik gider bunda.
Çok. Ki ben yola çıkmadan, hani seninle çıkmadan önce küçük bir lastik ısıtmada yaptım biliyorsun yani.
Hı.
Ya tutunabildiği müddetçe çok zevkli.
Çok iyi be.
Ya makine daha ne yapsın sana abi? Daha ne istiyorsun yani? Allah Allah. Herkesin bir dönesi geldi, farkında mısın?
Yalnız e, şeye tutunamıyor, yola tutunamıyor ama kapı koluna güzel tutunuluyor. Ben sana söyleyeyim. Kesin bak bununla ilgili evet. Şey, koltuk da gayet başarılı bu arada.
Çok.
Hani senin o her hareketinde geri gitmek istiyorsan koltuk diyor acele etme ben buradayım diyor.
Ben, ben çok beğendim koltuğu. Aynen, ben buradayım.
Rahatım diyor. Bak sarıyor sarmalıyor yani.
Başa. Bu arada bir de Honda'nın e, Log R diye, Log R değil, Log R iki sıfır diye bir sistemi var.
Hı.
Aslında şöyle gösterebiliriz onu buradan belki. on iki farklı veriyi sana veriyor.
Ha.
Yani yağ sıcaklığından tut işte e, fren basıncına, ıvır zıvırına kadar ve burada iki farklı hikaye var.
Ben de bunlara bayılıyorum biliyor musun?
Bir tanesi senin verilerini gösteriyor zaten.
Hı hı.
Ama bir de puanlıyor seni. Sonra da yani e, senin sürücülüğünü geliştirecek şekilde bir takım destekler veriyor.
Ha. Peki şey yapıyor mu? Ee, hayır, onu, onu demeyecektim.
Senin yerine kullanmıyor.
Bir süre sonra ekranda şu geliyor mu?
İn lan in aşağı.
Hayatım bu araba sana göre değil ya. Vallahi sen hakkını veremiyorsun diyor mu?
Dese, dese, dese demeli, bence de demeli.
Bence demeli.
Vallahi demeli.
Hakkını veremiyorsan sen bunu bir bırak ya. Bu ne? Yani biz senin için yapmadık bunu. Demeli bence.
Ya bu bak görüyor musun, otomobilin yalpalarını da gösteriyor vesaire gösteriyor.
Hı hı.
Bu çok profesyonel bir iş. Gerçekten.
Yer çekimsel ivme ölçer var. Yuh. Ben, ben, bence bunu bir de sıfır yüz yaparız biz.
Yok, yazık günah abi. Yani yürüyemeyecek çünkü araba.
E, yürüyebildiği kadar.
Devir bulmam lazım önce.
Ama
Bak görüyor musun?
Oo.
Tıp diye duruyor, kalıyor abi. Ve saçmalık ne?
Evet.
doksan sekizde vites istiyor. Yap şunu yüz. üçe geçme.
Güzelmiş.
Anladın mı? Yani zemin tutunacak, bilmem ne olacak. Ben onun devirini bulacağım önce. Yazık günah arabaya ya. Çok yanaşmayalım dersen. Bak ara gaz ne güzel. Aa diye yapıyor.
Ya sen yapmıyorsun değil mi bunu?
Hayır yapmıyorum.
Aa, başarılı.
Hiç uğraşmıyorum onunla.
Başarılı.
Çok güzel.
Ama abi çok geziyor ya. Çok çok
Torque steering başlıyor belli bir yerden sonra işte yani tutunamadığı için.
yani eğer gerçekten çok usta bir şoförsen o da panik yaptırır bir süre sonra.
Yani. Baksana ama ip gibi gidiyor ya. Tutunduğu müddetçe muhteşem. Alışkanlıkla ben de heel and toe yaptım. <laughs> Bak burada tutunamıyor. Bak gitti, gördün mü? Sonra sonra çok güzel içeri alıyor.
Evet.
Burası tehlikeli.
Çok başarılı.
Zaten şeyden belli.
Bir de bu da bu da buraya konmaz ki be abi.
Ya, hmm, tövbe şimdi bir şey diyeceğim.
Çok başarılı. Bence ne yapalım biliyor musun? Biz videoyu kapatıp eğlenmeye devam edelim. Nasıl fikir?
Güzel fikir.
Ya arkadaşlar izlediğiniz ve değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kapatamıyorum bile bak. <laughs> İşte.
Aa, çok güzel geçti.
Oo çok iyi be.
Çok iyi geçti orayı. Burası da önden kaydıran bir bölüm. O yüzden yüzde burada yürümüyorum. Michelinler de diyor ki tamam abi tutunuyorum ben, rahat ol.
Evet. Saçım sana değecek artık.
Bu arada
<laughs> Kafam değmese de saçlarım değecek artık.
evet bu kadar yetsin. Yazıktır, günahtır.
Tükettin bizi Halit Bolkan, tükettin.
Köye geliyoruz. Yok be abicim, yine tam gaz gitmedik ki.
Ah!
Yani güvenemiyorum, yola güvenemiyorum. Ama Type R'a güvenirim bak. Hakikaten.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır ve umarım bir gün bir Type R kullanıp e, bu virajları böyle gitme şansınız olur.
Körfez'e gidelim bununla.
E, bu otomobili alacak elli kişiden bir tanesi arkadaşınızsa bir şansınız olur.
Evet.
Belki onlarla bir şeyler yaparız Körfez'de Mörfez'de, nasıl olur? Ha?
Çok güzel olur be.
Bence güzel olur. İki tane üç tane versinler böyle bir döne döne döne.
Tam körfezlik araba bu, biliyor musun?
Hep evet ya.
Vallahi
Bak bunu konuşalım biz Honda'yla.
Tamam.
Ee, bitiriyorum.
Bitir.
Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Biz çok aldık. Ee, önümüzdeki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.